Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Karaca. Bugünkü videomuzda müşterilerimizin talebinin üzerinde işte bizim bondex ile izoton arasındaki yangın sınıfı nedir, işte ısı yalıtım değeri nedir gibi çok soru geliyor arkadaşlar. Bunu sakın ürünü böyle kötüleme amaçlı değil, sadece bilgilendirme amaçlı bir video çekiyorum arkadaşlar. Bu da bariyerli bir bondex, bu da bariyerli bir izoton keçe arkadaşlar. İkisini de hemen şöyle bir yakmak istiyorum. İki tane parçanın tam köşesinden yakacağım arkadaşlar bu şekilde ki hem çıkan zehiri görmek hem de yangının ilerleyip ilerlemediğini görmek arkadaşlar. Bu şekilde bu biraz daha şu anda yanıcı olarak görünüyor. Şöyle baktığımızda arkadaşlar bakın şöyle hemen ilerledi. Hatta tam tersi şu anda biraz fazla gaz çıkartmaya başladı. O yüzden söndürmek istiyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu şekildeyken şimdi hemen izoton keçeyi deneyelim. Biraz izoton keçeye fazla tutmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz biraz malzeme hemen sönüyor. Köşesinde tuttuğumuz halde bakın tam köşesinde ve hiçbir şekilde yanmazlık değerlerine baktığımız zaman arkadaşlar yanmıyor. Yani bu ürünün sadece yakmayla değil arkadaşlar, aynı zamanda yansıma açısından bakın şu anda buraya elimi istediğim gibi dokunabiliyorum. Yaktım halde şu anda buraya elimi istediğim gibi dokunabiliyorum. Şunu şöyle de yapalım o zaman. Isıyı zaten karşıya geçmediğini söylemiştik daha önceki videolarımızda. Tekrar aynı şekilde deneyeceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, bu malzeme bu şekilde yaptıktan sonra kapattım. Zaten hemen sıcak gidiyor. Sonra elimi buraya koyabiliyorum. Bakın. Yani yalıtım değeri arkadaşlardan hem ısı hem ses, diğer yalıtım değerleri çok iyi olan bir malzeme. Elbette dediğim gibi bu malzeme de çok kaliteli. Bunu kötülemek amaçlı değil. Sadece yangın dayanım şeyini göstermek amacıyla çekilen bir videodur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.